Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Şubat ayı için yayınladığı örnek sorularla birlikteyiz. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım vakit kaybetmeden. Evet. Tablo üzerinden verilmiş bir soru arkadaşlar. İşte Cumhuriyet'in 100. yılıyla alakalı bir soru. Şuradan kalemimizi alalım. Poster vermiş. Bu postere göre diyor hangi Alice hangi soruları sormasına gerek yoktur demiş. Böyle sorular arkadaşlar inanın direkt cevabı bulabileceğiniz sorular. Yani bunlar inşallah böyle çıkar diyelim yani. Ne demiş? Bir adventure camp varmış. Uluslararası. What about feeling adrenaline together demiş. Birlikte adrenalinin zirve yapmaya ne dersiniz 100. yıla özel? Neler varmış? Scuba diving, rock climbing, bungee jumping, hanging gliding. Bakalım, come and join us between May 1925. Mayıs'ın 19'u ile 25'i arası. Daha fazla bilgi için call numara vermiş işte. 123 321 987. Bakalım. Posterde, afişte verilen bilgiler bunlar. Peki hangisini sormaya gerek yoktur? Bakalım. Where is the camp going to take place? Kamp nerede olacak? Where is the camp going to? Bakalım şurada var mı? Bunu bakıyorum. Yok. Bunu sormaya ihtiyacı var mı? Var. Bize neyi soruyor? Not. Hangisini sormaya ihtiyacı yok. Bu nerede olacağına dair bir bilgimiz yok. O yüzden bunu sormalıyım. How much will I pay for the camp? Kamp için ne kadar ödeme yapmam gerekiyor? Fiyatla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Bunu da sormaya ihtiyaç var. What kind of equipment do we need? Tamam. Yapacağım aktiviteleri vermiş ama hangi ekipmanlarım gerekiyor, ne lazım, ne getireyim onları söylememiş. Bunu da sormam gerekiyor. Bana neyi soruyor? Not soruyor. When is the camp going to start? Kamp ne zaman başlayacak? May 1925. Bakın bunu sormama gerek yok. Kamp, afişte bunun bilgisi var. O yüzden cevabım C. Kolay bir soru. Şuradaki not'a dikkat ediyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Ya şöyle, bu zamana kadar sizler de çözdüyseniz örnek sorular biraz daha dolambaçlı oluyor arkadaşlar. Yani gerçek sınavda LGS'de bu kadar dolambaçlı sorular sorulmuyor. Daha net sorular soruluyor. Bu da biraz dolambaçlı olacak. Bakalım. Henry, Lucy ve Bobby adında 3 tane kardeş var. Henry'nin yaşı 6. Şöyle bir yazalım. Henry 6. Şöyle H koyalım başına. Henry 6. Lucy 11. Lucy diyelim. 11. Bobby 15. B yapalım şöyle. 15. Ne hazırlayacaklarmış? Domates çorbası hazırlayacakmış. Ve şu tarife göre her biri en az bir tane görev yapacak. Ya neye göre? Yaşlarına göre. Yaşlarına göre görev listesinde yazıyor. Biz onları buraya yazdık. Henry şunları yapabilir, ne yapabilir? Pouring ingredients into bowl pot and stirring them. Ne yapabilir? Malzemeleri, yani şurada malzemeleri kaseye boşaltabilir, dökebilir ve onları karıştırabilir ve meyveleri, sebzeleri yıkayabilir Henry. Lucy'ye bakalım. Peeling and slicing fruit and vegetable. Meyve ve sebzeleri slice edebilir, peel edebilir. Yani soyabilir, dilimleyebilir ve neyi kullanabilir? Rendeyi kullanabilir Lucy. Peki Bobby ne yapabilir? Dicing fruit and vegetables. Meyve ve sebzeleri küp küp doğrayabilir. Kızartma, haşlama ve pişirme, fırında pişirme yapabilir. Şurada bizim neyimiz var? Tarifimiz var. Ona göre bakalım ne yapabilir. First, wash for the tomatoes. 4 tane domatesi yıkayabilir. Kim yıkayabilir? Yıkama işlemini kim yapıyordu? Henry yapıyor değil mi? O zaman 1'e ben H yazıyorum. Then grate them. Onları kim rendeleyebiliyordu? Kim kullanıyordu rendeyi? Lucy. O zaman 2 Lucy yapabilir. Heat 2 tablespoon oil, large pot. Ne demiş? Geniş bir tavada işte 2 tablespoon yemek kaşığı yağı ısıtacak. Bu kızartma işlemlerini kim yapıyordu? Bobby yapıyordu. Şöyle Bobby yazalım. Çok iyi yazamadık. Add a tablespoon flour. Tamam. Malzeme eklemiş. Kim ekleyebiliyordu? Henry ekleyebiliyordu. O zaman bu Henry. Şöyle H yaptık. Karışımları karıştır. Karıştırma işlemini kim yapabiliyordu? Stirring them. Henry. Ay, evet, Henry. Şöyle H yaptık.
Boil, haşla demiş. Kim haşlama işlemlerini yapabiliyordu? Bobby. Şöyle B yaptık. Add 5 cubes of water and stir the mixture continuously for 4 minutes. Karışımı karıştıracak ve su ekleyecek. Stirring them, pouring ingredients dediği için bunu da Henry yapabilir. Şuraya H koyalım. Evet, daha başka görev yok. Herkes en az bir görev yapacak. Ona göre burada kim kaçı yapmış onu bulacağız. Doğru olanı bulacağız. Henry. A'dan başlayalım mı? Doğru cevabı direkt bakmayalım. A'ya bakalım. Dördü kim yapıyordu? Bakalım hemen buraya yazmıştık. Henry değil mi? Bu olabilir. Şuna bakalım. Lucy 6 şurada. Evet. Lucy mi? Hayır. Bobby yapıyordu. Bu yanlış. Gitti. 6'yı Henry mi yapıyordu? Hayır. Bobby yapıyordu. B zaten gitti. Bir numarayı Henry mi yapıyordu? Evet. Henry yapıyordu bir numarayı. 3'ü Lucy mi yapıyordu? Hayır. Bobby yapıyordu. Bakın. Doğru cevap çıktı. Henry 5'i mi yapıyordu? Bakıyorum. Evet. Henry 5'i yapıyordu. 2'yi Lucy mi yapıyordu? Evet. Lucy yapıyordu. Bu da doğru. 6'yı Bobby mi yapıyordu? Evet. Bobby yapıyordu. Cevabımız Denizli. Şimdi değiştirelim rengini biraz. Şöyle. Dediğim gibi sınavda bu kadar dolambaçlı soru sorulacağını düşünmüyorum. Ama bu mantıkla gelir mi? Gelir. Ama bu kadar dolambaçlı olmaz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Tom called his friends to invite them for dinner. Tom arkadaşlarını akşam yemeğine davet etmek için aramış. Bazı notlar var arama kaydına dair. According to given information, verilen bilgiye göre, cannot be one of the statements Tom heard on the phone. Diyor ki hangisini Tom duymamıştır diyor bilgilere göre. Bakalım. Could you, ilk önce şunlara bakalım. Tom Peter aramış. Ne not almış? His mother answered the phone. Peter was sleeping in his room. Peter, telefonu annesi açmış. Peter uyuyormuş. Oscar aramış. His brother told Tom Oscar wasn't at home.
Demiş ki Oscar aramış. Kardeşi çıkmış. Oscar evde yok demiş. Eren aramış. Eren couldn't hear Tom well. He will call Eren later. Eren onu çok iyi duyamamış. Daha sonra tekrar arayacakmış. David answered the phone and accepted Tom's invitation. Eren David davetini kabul etmiş. Could you speak louder, please? Bunu Eren söylemiş olabilir mi? Çünkü Eren onu duymamıştı. Yani bunu duymuştur. Cannot arıyoruz ya biz, bu can. He is outside with his friends. Ne diyor? Arkadaşlarıyla birlikte dışarıda. Dışarıda. Wasn't at home demişti ya. Oscar wasn't at home. Oscar evde değil. Bu da gitti. I'm sorry but I have to stay at home. Üzgünüm ama evde durmam lazım. Bir dursun bu. I'm afraid he isn't available at the moment. Hani bak bunu Peter'ın annesi söylemiş olabilir değil mi? Uyuyor çünkü şu an odasında. Bu da cannot be olamaz ama şu cannot be olabilir değil mi? Bunu duymamıştır. Bu da üçüncü sorumuz. Geçtim bir sonraki soruya. Bu da gelebilir arkadaşlar. Daha önceki yılda sorularda vardı böyle bir şeyler daha. Cindy and her family members had a 7-day holiday in Gaziantep. Cindy ve ailesi 7 gün Gaziantep'te bir tatil yapmış. Bunlar da ailesinin tatil experience'larıymış. Bakalım, which of the following cannot you say according to given information? Verilen bilgilere göre hangisini söyleyemez? Cindy ne demiş? Her şey dahil. Otelde kaldık. Temiz ve konforluydu. You can also stay at bed and breakfast. Bunlar her şey dahil otelde kalmış ya. Sadece yatak ve kahvaltı olan otellerde de kalabilirsiniz diyor. Bir daha gitmek isterim demiş. Olumlu bir şey söylemiş değil mi? Evet. Betty ne demiş? Yemekleri harikaydı. Yöresel yemekleri denedik. Kebap ve beyran gibi. Tatlılar harikaydı. Katmeri çok beğenmişler. Bu zamana kadar yediği en lezzetli tatlıymış. Bu da olumlu bir şey söylemiş. David ne demiş? Farklı tarihi yerleri gezmişler Gaziantep'te. Zeugma mozaikleri ve Gaziantep Kalesi gibi harikaydı diyor. Bu da olumlu bir şey söylemiş. Grace ne demiş? I was fascinated by Gaziantep's beauty. Gaziantep'in güzelliği karşısında büyülendim diyor. Köklüce Kanyonu ve Sakçagözü Şelalesi'ne, waterfall, şelale demek, şelalesine gitmişler. We went trekking and had a great time in the city. Trekking yapmışlar burada. Doğa yürüyüşü yapmışlar ve Harika vakit geçirmişler. Bu da olumlu bir şey söylemiş. Biz neyi arıyoruz? Cannot'ı arıyoruz. Bakalım. There are many options for accommodation. Accommodation kalacak yer demekti. Cindy bununla ilgili bilgi vermişti ya, onlar her şey dahil otelde kalmıştı. Ama siz diyor isterseniz kahvaltı ve sadece kahvaltı ve yatacak yer olan oteller de var demişti. Bununla ilgili bilgi vardı. Each family member had a positive comment. Evet, hepsi de olumlu bir şey söylemişti. You can spend time in nature in Gaziantep. Evet, bak burada nature yapmıştı. Trekking, doğa yürüyüşü demiştik. Bu da var. People can find cheap and interesting souvenirs. Souvenirs hediyelik eşya demek. Hediyelik eşyalarla alakalı bir şey var mıydı? Yoktu. Cevabım B. Biz ne aramıştık zaten? Cannot'ı aramıştık. Geçtik bir sonraki ve son sorumuz. The table below shows how much time Jack needs to do some house chores. Demiş ki Jack'in ayıracağı, ihtiyacı olan ev işlerini zamanlarından bahsetmiş. Bakalım. Şurayı dikkatli okumamız lazım arkadaşlar. Jack invites his friends for dinner. Arkadaşlarını davet etmiş ve gün içinde onlar gelmeden önce bazı ev işlerini yapmış. Bakın, he couldn't go shopping. Bu gitti. Alışverişe gitmiyor. Dün çünkü, ha, pardon. He didn't go shopping yesterday. Şöyle bir silelim şunu. Şunu aldık. Biraz kalın olsun. He didn't go shopping yesterday. Dün alışverişe gitmemişti. So he is going to prepare dinner after going shopping today. Yemeği alışverişten sonra yapacak. He vacuumed and did the iron yesterday. Evi süpürmeyi ve ütüyü dün yapmıştı. O zaman bunları yapmasına gerek yok. Sadece ne yapacak? Yerleri paspaslayacak. Ve son olarak da tuvaleti temizleyecek. According to given information, Jack before his friends arrive. Peki arkadaşlar gelmeden önce Jack ne yapacak? Bakalım. He is going to do only indoor chores. Diyor ki sadece ev içinde olan ev işlerini yapacak. Hayır, alışverişe çıkmak bir outdoor'du. A gitti. Jack has to vacuum before mopping the floors. Hayır, vakum işini zaten yapmıştı dün. Sadece mop yapacak. Bu da gitti. Must have 10 minutes to clean the bathroom. Bathroom için 20 dakikası var. 10 dakikası yok.
Bu da gitti. Bakıyoruz. Ne demiş? 120 dakikası var diyormuş bugün. 120 dakikaya ihtiyacı var ev işleri için. Bakıyorum. 60 dakika burada. 20 dakika burada. 10 dakika, 30 dakika ve 120 dakikası. Evet. Toplamda 120 dakika yaptı değil mi? Cevabım Bursa. Evet arkadaşlar, örnek sorular, Şubat ayının örnek soruları bunlardı. Dediğim gibi aynı mantıkta gelir ama bu kadar çetrefilli, bu kadar karışık sorulmaz. Daha önce çıkmış sorulara bakmıştık. Siz de bir göz gezdirin. Ona göre yine çözeceğiz örnek soruları. Hepinize iyi çalışmalar.